Velhasıl bunun gibi şimdi sosyal medyada da görüyoruz. Adam diyor işte Hazreti Ebubekir şunu söyledi, Hazreti Ömer bunu söyledi, bilmem ne bunu söyledi falan filan. Arkadaş sen ne anlatıyorsun? Yani o insanlara sen niye iftira ediyorsun? Açıkça söyle arkadaş, benim konuştuğum cinler var de. Bana bunlar böyle böyle söylüyor de. Bir tane adam var mesela, onu görüyorum. Soruyorlar ona. İşte videosunu geçen bir daha attılar bu. Adam zaten açık açık söylüyor. Ona soruyor. O da diyor dur bir soralım diyor. Soruyor. Orada işte cinler ona bir şeyler konuşuyor. O da anlatıyor. İşte böyle söylüyorlar diye. Yani hiç olmazsa o adam bilgi kaynağını herif gibi söylüyor. Ya bana bunu söylüyor dedi. Yahu sen neden mübarekleri kendine şey yapıyorsun? Yazık değil mi ya? Herif gibi söylesen de arkadaş. Ha gerçekten böyle olduğunu zannediyorsan o zaman senin durumun çok vahim. Allah muhafaza sen helaka doğru gidiyorsun. Farkında değilsin yani. E gerçekten kimle konuştuğunu bilemeyecek bir haldeysen işte bu tehlikeli. Onun için bu yollar tehlikelidir. Arkadaş bak Kur'an var ya, sünnet de var. Lan aç bunları okusana. Yok bunları okumayan fantazi arayacak illa. Arkadaşım gerek yok böyle şeyler. Ayet bellidir, hadis-i şerif bellidir. Bitti git. Onun için değerli arkadaşlar. Ha o şeyle alakalı da öbürü cinden bilgi aldığını söyleyen de hani soralım söylüyorlar var. Şeyler uyduruyor. Kendisine söyleyen cinler sallıyor. Bildiğin gibi değil. Fena sallıyor. E cinler zaten yalanı çok söylerler ya. Yani insan yalan neyi söylerse bunun çarpı onunu cinler söyler. Ya sen böyle bir varlıktan tabii hepsini kastetmiyoruz. Ayrı mesele. Ama işte burada da şimdi uyanıklar şöyle yapıyor. Doğru söylüyor. Bak diyor hepsini kastetmedi diyor. Zaten bizimki de diyor hepsi kastedilmeyenin içinde diyor. <laughs> Lan arkadaş ya. Onlarınki zeka oyunları var ya. Ya bırakın bu işleri ya. Efendim diyor bize gelenler sahabe diyor. Tövbe aşağı ya Rabbi. Allah Allah neyse. Veya işte bizimki diyor çok büyük diyor işte şeyden kalma, eski alimlerden kalma ulema falan filan. Ya arkadaş ya biz bunların nesini gördük. Saçma sapan işlerle uğraşmayın. İşte dediğimiz gibi sallıyor yani, alabildiğine sallıyor yani. Ya arkadaş bu kadar saçmalığa ne gerek var ya? Ya arkadaşım bak şu insanoğlu inanın ki bilgi öğreneceğim diye nerede saçma salak iş var onları yap. Lan oğlum hadis kitabı, hadis, hadis, hadis. Lan açacaksın, okuyacaksın. Okumak şey misin, özürlü müsün ya? Allah göz vermiş. Ya Ramuzel hadisi okusan deve yüküyle bilgi kazanırsın. Sadece Ramuzel hadisten. Hani işte kıyıda köşede kalan pek gündemde olmayan bilgileri öğrenelim falan da diyorsan yine aç Ramuz'u oku ya. Ya ilim yüklü bir hadis kitabı. Ama insanlar tabii işte böyle şeylere bakmıyor. Başka böyle fantastik işlere bakıyorlar. Allah muhafaza. Yani